Şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Özellikle gazeteci meslektaşlardan. Ne yapıyorsanız bir kenara bırakın, birkaç saniye beni dinleyin. Son 10 yılda ne yaptığınızı bir düşünün. Tatile gittiğiniz ülkeleri, yerleri, aldığınız arabayı, evi, okula giden, mezun olan, doğan çocuğunuzu, hayatınızdaki son 10 yılı. Çok uzun bir zaman değil mi? Bu 10 yılı Hidayet Karaca, hepimizin yakından tanıdığı Hidayet abi, demir parmaklıklar arasında geçirdi. Bugün 10. yıl bitti, 11. yıla girdi. Uyduruk bir dizi senaryosundan 10 yıl önce 14 Aralık 2014'te tutuklandı, gözaltına alındı. İstanbul'da, Çağlayan'da, nezarethanede çok kötü şartlarda, kötü muamelelere maruz kaldı. İlaç içmek istediğinde su bile vermediler. Erdoğan istedi diye tutuklandı. Hasan Yılmaz savcı Erdoğan'ın talimatlarını yerine getirdiği için ödüllendirildi. Daha sonra Adalet Bakan Yardımcısı yapıldı. Evlere şenlik bir iddianameyle tutuklandı. İddianame mahkeme aşamasında delik deşik oldu ama hiç önemsemediler. 10 yıldır cezaevinde. 10 yılı bitirdi. Sonra Yargıtay suçlamaya neden olan tahşiye davasını da bozdu. Böyle bir kumpas yoktur, böyle bir örgüt yoktur şeklinde karar da verdi. Ama bu detayların hiçbir önemi yok. Bu detayları anlamak isteyen için ben çok anlattım, çok video yaptım. Okumadılar, dinlemediler. Gazeteci meslektaşları en başta Hidayet abiyi yalnız bıraktı. Ya bir gazeteci bir dizi senaryosundan, kaldı ki Hidayet Karaca dizinin senaristi değil, yapımcısı değil, sadece o kanalın yöneticisi. İllegal telefon dinlemeleriyle başlayan bir süreç ve arkasından tarihin gördüğü en büyük zulümlerden birisine dönüştü. 10 yıldır cezaevinde, bunun çok büyük bir kısmı küçücük bir hücrede tek başına. Yapılan zulmü size saatlerce anlatabilirim. Babasının vefatında yaşadıkları, duruşmalar için götürülüp getirilirken uğradığı kötü muameleler, o kadar kötü muameleler uğradı ki hastaneye gitmek istemez hale geldi. Düşünün, Ankara'ya duruşmaya götürülüyor, ellerine iki kelepçe birden takılıyor, çözmüyorlar. Beraberindeki jandarmanın dengesini kaybedip düşüyor. Hidayet Karaca onunla birlikte düşüyor. Kolları, bilekleri kelepçelerden kesiliyor. Bu isim 60 küsur yaşında bir gazeteci, akademisyen ve 10 yıldır cezaevinde unutmaya terk edildi, unutturmaya terk edildi. Gazeteci meslektaşları dönüp bakmadı. Siyasiler dönüp bakmadı. Ben akil adamım, filancaların vicdanıyım diyen Bülent Arınçlar gibiler sessizliğe gömüldü.
Yüz karası bir davayla Hidayet Karaca cezaevinde çürütülüyor. Son fotoğraflarını gördüğümde içim acıdı. Ben 30 yıllık meslek hayatımın çok büyük bir kısmında, neredeyse tamamında Hidayet Karaca'yı yakından tanıdım, beraber çalıştım. Dünya tatlısı, dünya kibarı bir insana yapılan zulmü tanımlayacak kelime bulamıyorum. Bakın davanın içerisindeki absürtlükler, saçmalıklar, çok şey söyleyebilirim. Ya bu davayı Adanalı Parsa'dan denen Tamer Barış Terkeşli diye bir üçkağıtçının üzerine kurdular. Üçkağıtçı diyorum çünkü AKP yargısı bile adamı dolandırıcılıktan, FETÖ borsası kurmaktan mahkum etti 25 yıla. Aynı isim, Taşye davasında başka bir isim, Şike davasında başka bir isim, Genelkurmay Çatı davasında başka bir isim deyip her duruşmada farklı bir isimle. Birinde bulut oldu, birinde güneş oldu, birinde yağmur oldu. Yalanları mahkeme ortamında ispatlandı. Ama ona rağmen yüzlerce yıllık cezayı verdiler, geçtiler. Hidayet Karaca'nın durumu bugün Türkiye'de bir utanç vesikası olarak önümüzde duruyor. Evet, son 10 yılda yaptıklarınızı düşünün. Ben son 10 yıldır Amerika'da sürgündeyim. Yaşadıklarımı düşünüyorum. Ve 10 yıldır Hidayet abi bir hücrede. Sevdiklerinden uzakta. Aile fertleriyle zulüm tam gaz devam ediyor. Bugün Hidayet Karaca'nın 10 yıldır cezaevinde tutuluyor olması, her türlü zulme muhatap olması biz gazetecilerin utanç vesikasıdır. Eğer biz gazeteciler değerlerimizin yanında dik dursaydık, meslektaşlarımızı canhıraş ve ölümüne savunsaydık, Erdoğan rejimi Hidayet Karaca'yı cezaevinde 10 yıl tutamazdı. Şimdi tekrar o meslektaşlara sesleniyorum. Vicdanınızın harekete geçmesi için ne gerekiyor? Hidayet Karaca cezaevinde ölmeli mi? Ne zaman ya artık yeter diyeceksiniz?